yine men ve yine crack me. Ee, açtım bu arada file'ı. Ee, tamam. Gelin yavaş yavaş işlemeye başlayalım. Ben buraya bir tane f kimi koyarım ve debug elemeye başlayalım. Yes diyek. Enter first part of code. 1, 2, 3. 3, 4, 5. Şimdi... De... Mənə bir şey maraqlıdır. Kral Bu büyük ihtimalla nedir? Ee, Red mesela nedir? Just Zero like that. Move, RBH, 1AH. Yani 1A direkt, elə ki kol Ee, aslında ben onu çıkmıyor. Aa bu arada göstermen yattan çıktı. Jenya'nın ettiği üç e, çetinli olan, üç keyfetli olan e, Crack Media ve Asamble dilinde yazılıp Windows platforması için e, yavaş yavaş video artık ne saat olursa bilmem bir saat olabilir, 30 saniye olabilir. Vermeye çalışacağım. Hmm, tamam. Compare are jump not zero. Değil ki zero değilse gel buraya ama zero'du. Ona göre buraya gelecek. E, çünkü de. R15 ile birdi. R15'i hard'dan bir ediyoruz. Bak bir tane. R15 desem direkt bir olarak gelir. Artık onu bilmeyeceğim. Ama beladı. Neyse buraya gelir. Call bura girir. Ee, Burada bu geriye git. Ee, depak debug etmek için Unloz, şovlu Və... F en olan şovulu açar ve bunun içine girek. Aa. Move RSI Offset Değilsen anladığım kadarıyla Birinci verdiğimizi yükleyeceğiz bura Görek Göre yüklüyor mu? Bir iki idi. enter bizim ama bipax ax yenə. Bi eee 3 4 5 aha 1 göstər amma böyük ehtimalla. Aha 1 2 3 bəli. İndi move alı RSI və sub 30. Hə. RSI increase move a h r s i sub a h 30 move b h a h burdan artıq nə olduğunu bilmirəm. a h-nı biz harda görmüşük ki? f abşem. Tamam, biraz başımız qarışa bilər. Problem yoxdur. Amma bizə nə lazımdır? Bizə nə lazımdır? Burdan çıxa bilmək lazımdır. Bizə bu lazım deyil. Bura girmem lazım değil. Ee, bu anladığım kadarıyla içindeki simolları yoklayan bir programdır. Yani loop'tu daha doğrusu, böyle diyek daha doğru çıksın. Ee, tamam. Move aldı Geldik bura. Çox maraqlı, həqiqətən maraqlı. ASCII table aç. Çünki olduqca maraqlı bir şey oldu. Eee maraqlıdır, amma maraqlı 1 küç vermişik və tam 0 çıxır. Nəyisə. Eee qaldı 1. Aha, increase adres i. Eee bu olacaq. Aha, tamam bu 1 va yı qabaya gələcək move h h r e yani buna 2 verəcək. Sonra bu qalacaq 2, batda göstərim. move b h a h. Bunu dedim ki məndə olduğunu bilmirəm. E sub ağlıdan a, a h-nı çıxır. Yəni ki -2 -1 eləməli idi, amma anlamadım. E tamam preliminary move. add Böyle böyle edilirik. 3 olur. Ve A'lı ile 9'u compare ile Jump crater buraya gelmeyecek. Buraya gelecek çünkü menfi 1 demiş. Menfi 1 demiştik. Ona göre buraya gelecek. Compare A'lı ee, indi. Jump less. buraya gelecek yine. Aha. Dediğimiz gibi. Add A'lı 0 Ah, yani bunun ne olduğunu bilmiyorum. İndi bakak göre ne ne elədi ona? 10 verdi. Aha tamam. 0 A 10 imiş. Ki mantıklı de. A çünkü 10 demekti. 16 lık say sisteminde. Tamam. İndi bize hareket etmeli lazımdı. Tam ele var, ele var. Compare 9. Jump greater olmayacak. Sola gidecek e, compare balı 3'tü. ve bu sefer araya gidecek. Jump less diye buraya gidecek. Sola gidecek yani. Jump buraya gelecek. Indi. Maraklı bir şey var burada. Bize biz ele bir adet vermeliyiz ki buraya gelmesin zira yani rdi'len ağlı eyn olmalı. Demək sənin anlayacaksınız. Ee, add bl 30 bl 3 idi. add ağlı 30 e, olacak 39. Aha. Compiler rdi'n ağlını compare 30 ağlı daha büyüktü e, Jump Not Zero ve tersif ki bura gelecek ve bizi atacak ve istediğimiz netice elde olunmayacak. Exit Process bize bunlar lazım değil. Tabi de çetinliğe bakanda şimdi uzun video olacağı görünürler çünkü ee, Tezden başla programı. Nece sen bir şeyim diye bir kod. Yani kod değil daha doğru açtım. Değir ee, değil bura gireceğim ben. Tamam gir değirem ben de. Değil. Bunun içine girek. Bize indi R15'in 1 olması lazımdı. R15 aha 1 olması lazımdı. Ona göre ne inemeliyik? Eee tamam. Bizim hem bura girmemiz lazım. Her karakterde bura girmemiz lazım. Yani demek istediğim R ile al eee indi göstereceğim biraz. Ben de anlamadım bu tarafı ama indi göstereceğim. Eee tamam. Bura verir. Hmm, yani demek ki bir, verdiğimiz 1 2 3 ya önce e, sen daha doğrusu Aresiye verilsin erdi de olsun pişeyim bakın burada pişeyim olacak i̇ndi. Ee, move, a indi e, move alıya verir Ama böyle gelir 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 indi alı dokuzdan büyük olmalıdır yani ne demek istiyor burada şair? ə pinc hərfdən 30 çıxanda 30 hırdı çıxanda. Yəni ASCII table-a bax. Bu 70-dir. SAP ah ə ağlıdan ah-nı çıx 1. Ə ağlı ama burada eyni dəyəri göstərir. Ona görə təzildən bir debug eləmək lazımdır. Necəsən? Peşəyəm. Ə indi devam etlet aa dur bir dakika daha necesen bir şeyim ha indi geldik ha bu offsetler verildi tamam indi a'lıya r'si verildi yani artık a'lı da bir eee bir necesen Sapını 6 7. Ha. 6 sap 6 yani 6 7'den 30 çıx. Bu ne çeliyor? Bu böyük ihtimalle 39 y eliyor. Baxaq. E, ee, 39 y deyirəm. Daha doğrusu 30 y. E, ee, aha. İndi. The... Move increase RSI. Yani in, e, RSI'ni qabağa saldı. Yani e, burada RSI neydi? Aha. E artık E harfidir Move AH yani artık A, H E harfidir. Sub N harfinden e, daha doğrusu böyle ki görülsün Aha. Sub yani çıkılsın N harfi 65'den 30 çıkılsın. Bu da değilir 35. E, move B ne olduğunu bilirim. Hiçbir bilgim yoktu. E, B H. Iı, ahı. tamam. Bu bir bu, ah. Burası tam bildik değil. Aha, bu bir ah bakmıştık. 30, e, ıı, 30 y idi. Sap, ıı, şimdi bu daha çok olmalı. Yani şair burada demek istir ki birinci harf ikinci harften iki defa ıı, daha doğrusu dok, ondan daha çok büyük olmalı yani demek istiyorum ki bir eee belə deyək biz daha aydın olsun diye tezden deyək 1 p ecəsən pişiyim pişiyim aslında yazmaya gerek yoktu çünkü hala var o kodun bu sefer buraya gelir niye hmm, yeah. buraya girmir vabşi niye böyle bir şey olur Aron 5 biraz düşündürdü. Aresi ee, ar -e budu, Arbeyek budu, Aresi budu. Bir şey anlamadım. Biraz maraklı da vaziyet. 15 5 Tamam. Başlatak. Bir pişik necesen Bu sefer küreği hareket eder. Bu sefer sen bir ile başlamalı, erayken bile başlamalı değil. Ben bunu anladım. Yani, ee, büyük bir harften el ve k'nı vereyim. Büyük el ve k. El, k, ecesen pişiyim. Bu sefer kırmızı inan diyeceğim yine de. Niye böyle olur barışmıyorum. Kol. Aa burada da var iman. Şöyle çok uzun kodlar var burada. Bir aydınlanma yaşadık. Tamam. Bir bunu dayandır. Tamam. e, ee, burada ne deyir? Bize bu lazım daha çok. Kol. Hmm, burada Ares bir Dg. Ar 15 daha doğrusu. An Rene ee, 15. 15'i bir, 15'i bir elemek. Hmm, tamam. Bir var işte. 15'i bir elemek kime bir şey yazdım. Hmm. Sonra bir bunun içine girek ve bir bakak göre burada ne var ne yok. Vapşen hmm. şimdi birinci gelin ...depak gelecek. eliyek. bir <laughs> e, atak. Gidek. Nece sen bir şey. Tamam ne yazmak olmamış hele. Çünkü bunu devam edeme lazımdı. Bir şey Şimdi gir bunun içine. Ee, ne cesen olacak bu? Ares iyi mi bu? Aha. Bu değil ki. Compare byte pointer pointer RSI 0. Yani demek istiyor ki, bir daha içine gireyim. Sıfır olana kadar devam eyle. Bunu demek istiyor. Ee, yani jump 0. Her hmm. şey buraya gelecek. Buraya gelecek, onu sıfırlayacak. Sonra sonra akırda gelecek buraya. Yani necə sən enter'e basan basanda buraya gelecek. Sonra gelecek bir şeyim tarafına. Ardıyı daha. Hatta gösterim. Ardeyi ee, bir şeyim aha demek ki ben onu anladım ee, bir yazdığımız şifrede yani daha doğru sözde bir problem yokymuş imiş ee, ikinci yazdığımızda problem var imiş bu onu bana aydınlatır neyse jump zero eğer sıfırdısa buraya sıfırdısa buraya gelecek ben böyle anlatıram ama keçmirəm. Bura gələcək. Ee, ve və nı da bitti mi? Bu sefer bura gidecek. Aha. Compare byte butter. Yani bu yine indi, indi jump zero olmayacak. Bura gelecek. Sonra döngü yine işleyecek. Increase ilecek. Increase jump. orada görebilir, sağdan görebilirsiniz ne olup ne olup olmadığını. M kaldı. Yeniden buraya gelecek ve bu sefer yaşla doğru gidecek. Şimdi bize A15'in 1 olması lazım. A15'in 1 olması için neyin emeliik? Bir ona da bak. Comparable A değil ki. B ile BH'a beraber olmamalıdı. Yani nece sen bir şeyim. Bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Buna göreymiş demek ki problem. Yani demek istedik ki Ida bize. Yani program da demek istiyor ki birinci ile ikinci eyni olmamalı. Yani biz bir yax e, bunu bilmediğimiz göre burada təxminən görüm neç dakika vaxt itirdik. Təxminən 5 dakika yaxın bir vaxt itirdik. E, sırf hatta 5 dakika da uzun olabilir. Bilmiyorum onu artık. E, bir saat yaxın bir video olar belki de bilmiyorum. E, i̇ndi. E, jump not zero. Tamam. E, biz bunu açıq. 1P salam, pişik. Ee, daha doğrusu breakpoint koymak yine yattan çıktı. 1p, salam, pişik. Şimdi yine mi buraya gelir? İçine girmek lazımdı. Yine girer. Belki gözümüzden kaçan bir şey olup Bir PNC sen. Pişik. P i̇çine gir. Tamam burada hmm, görüm göstermedi. Yok göstermedi ama şimdi gösterecek. Ne sen pişik. Böyle gelir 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 gelir. Ee, Necesen, sen, ve burada biter döngüye. Farklı döngü girmeye başlar artık. E, bu sefer böyle gelir. E, Q kaldı ve bura girecek girdi. Bu belə de jump not 0. Yani sıfır değil. Devam eyle. Niye ama buraya gider? Onu anlamadım. Aa beraber olmalıdı per بس açık bıraktı 0. Bıraktı 7 idi, indi 7 idi. Jump not 0. Anlamadım ama eee bir gene yok bırağ, gene tamam. 1 2 3, 4 5 6 7 1 2 3 olmayacak tabii ki de. 1 3 4 4 5 6 7. Tamam mı? Eee geriye gel. Ee, çalıştım hop Ayda. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. Tersen böyle gel. 4 de yaz. Bir tane 4 yazak bura. 3 4 5 6 7 tamam. Doğrudur. Tamam. Demek ki neymiş? Biz bir haç yerel keser bir şeyler zaten görmüşüz. Ee, Uzunluk en normaldi. Compare in de. bizim buraya girmeye ihtiyacımız yoktu. Burada neyinir? Ee, bir bakın. Ee, correct, wrong, enter. Tamam burada farklı şeyler var. Bizim girmeli olduğumuz yer bura değil. Bizim girmeliyiz olumuz buradadır. Yani demek istediğim şair demek istiyor ki A15 1 olmalı. Yani bu breakpoint bağlayaq. Eee. Bağ ama ya necəsən bi şeyim niyə? bir olmadı. Mən onu fikirləşirəm. Tamam, problem yoktu. Yani demek istedim. sen sən 4, 7, pişik, im. Aa, tamam. Bir yaxı yayın ki, başka bir şeyler yazmışıq. Yani, çünkü buraya girmeldi. Şimdi bunun içine girək. İndi biz elə problem yazmalıyıq ki, birinci, ikinciden dokuz wide böyük olsun. Yani belə demək istir şair burada. Ee, programı təzən başla. 1 P eşik, 2 P eşik. Tamam. Uzunluq eynidir. Yenə bura gelecek. İçinə gir programın. Ee, verildi bütün offsetler. Gelecek bura. Aha bura girilmeli. Çünkü bizim girmen olduğumuz yer burada. eee yok bir dakika. R15 e aradan eee R15 a... niye bela olur bilmem Bu hiçbir şey yaramır. Hiçbir şey yaramır. Bağlansın o. aha indi okeydi. Biz artık indi. Biz buradayız. İndi tamam. Buraya giriyoruz. Hmm. Compare B 9. Tamam. Balı 9'dan büyüktü. Buraya gelecek. Sonra sub balı 10 çalacak. 31 e eleyecek. Çalıştım. Buraya girdim. Yine aynısı. Ee, bir peşek. iki peşek. Aha. Görek. Ha, değil ki. Artı ile bir ağalığından de zir olmalıdı. Bela çıkar. Biraz çetin bir crack miydi? Hatta göründüğü kime yani difficulty güçtü. Çetindi. Ama ne inye Jump Note Zero kimi şeyler elemek istemem. Çünkü zehlem gelir. Ela şeylerden. Birinci videonu da elirdim çünkü teseydim ela. Yani teseydim dedim dün aynı hani videolar çekmiştim. Yani daha, daha, daha yakışı bilirim. Nispeten. Ee, Aron beni sıfırlayır ve sıfır verdiği için buraya gelir. Tamam. Hmm, böyle gelecek. Ama ben buna yer jump 0 versem tabii ki de buraya gelecek. Hmm, yani ben ne yazdığımda yazdım buraya gelecek. Uzunluğu aynı olduğu halde buraya gelecek. Move rbx e, burada işine yoktu. Yani demek istediğim şair yine demek ki burada bunu mesela şimdi bunu sırf göstermek için girelim. Sonra derzden değiştireceğim. Yok. Bir başlat programı. Başlat programı. Ok diyek. Ee, bir pişik, iki pişik. Ee, işlemeyecek çünkü bir tane break point koyak bura bir pişik iki pişik yine bura girer hmm. jump not zero çünkü jump not zero burada kalır niye kalır bilmiyorum a bir sefer değiştirmişim O doğru yerde. Burası main değil mi? Start. Aa start'tı burası. Buradaki... ...anlamadım. <laughs> ee, şimdi bir tane biz programı... ...patch programı, hmm. program, apply'liyek, ok'i okay, deyek... ...okidoki... Okay, okay. Uh, bir dakika bir tane program açar. Date modified. Ee, uh, burada olmayacak tersif ki. Downloaders. Wizard. Aha, demek istediğim, böyle elesek bir pişik, iki pişik, böyle semditer projekti, bir pişik, iki pişik, Korrekt Verir ama Eski eskiden ya. böyle bir video olsun mu? Ben artık ne kadar hürmetli videoda ama olsun be, ne olacak? Görünür 3 dəqiqə oldu video. 25 dəqiqə oldu. Əslində bu video da bu qədər idi artıq. Gəlişəndən sonra artıq point-ı yaxşı yerə ataram. Oldu, sağ ol.